Merhaba. Hubble Uzay Teleskobu ismi Amerikalı astronom Edwin Hubble'ın anısına verilmiş. Nisan 1990'da uzay mekiği Discovery tarafından dünya etrafındaki yörüngesine taşınmış bir uzay teleskopudur. İlk uzay teleskopu olmamasına rağmen, Hubble Uzay Teleskopu en büyüklerindendir ve birçok üstün özelliğe sahiptir. Ayrıca Hubble Teleskobu, bugüne kadar yapılmış en üretken uzay teleskobudur. Hubble verilerini kullanan gökbilimciler 15.000'in üzerinde bilimsel makale yayınladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bilimle kalın.